Olay Konya-Antalya D680 karayolunda meydana geldi. Konya'dan Antalya istikametine seyir halindeki Ufuk Ağa'nın kullandığı 07 BPS 685 plaka 07 BPM 824 dorse plakalı tırın Demirkapı tünelini geçtikten sonra dorse kısmından dumanlar yükselmeye başladı. Seyir halindeki diğer sürücülerin uyarısıyla dorseden duman yükseldiğini gören tır şoförünün tırla dorseyi ayırmasının ardından dorseden bir anda alevler yükselmeye başladı. Dorsenin alevlere teslim olmasının ardından yol araç trafiğine kapanırken ihbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiyenin müdahalesi sonucunda söndürülürken dorse kullanılamaz hale geldi. Yangının tırın Demirkapı tünelini geçtikten sonra rampadan indiği sırada üzerindeki mermer bloğunda etkisiyle balatalarının ısınması ve yanmaya başlaması sonucunda çıktığı değerlendiriliyor.